Bugün mobile Amanda indirdik arkadaşlar. Mobil telefona Amanda indirdik. Amanda'nın telefon oyununu buldum. Hadi bakalım nasıl olacak, hep beraber görelim. Amanda'yı mı seçiyorsun, koyunu mu seçiyorsun dedi. Allah'ım, gittim Amanda'yı seçtim. Neyse, birazdan koyunu seçeceğim. Çünkü koyun candır. Bu koyunu öldürüyor. Terbiyesiz Amanda. Arkadaşlar, videoya 1000 like atmayı unutmayın. Bir an önce kanalda 100.000 abone yaparsak beni çok mutlu edersiniz. 100.000 abone plaketimizi görelim hep beraber, değil mi ya? Selam yazsın plakette. Teşekkür ediyorum. Play diyelim. Acaba oyunun aynısı. Aa! Şey, 4 tane kaset verdi. Birinci kaset tıklayalım. Amanda the Adventurer. Loading. Hadi bekliyoruz. Yüklensin bakalım. Oğlum bu ne be? Biraz Amanda'dan alakası olmuş sanki oyun. Hop şöyle dönelim. Hop. Allah Allah, bu Amanda'ya pek benzemiyor. Bu Amanda'ya pek benzemiyor. Ablacığım, beni rahat bırakır mısın? <laughs> Bu şey Kissy Missy değil mi ya? Kissy Missy abla. Bak, kavga ederiz seninle. Ablacığım ablacığım. Allah, ablanın üzerine gitti. Aa, hiçbir şey yapmadı. Teşekkür ederim ablacığım ya. Ben de bu abladan kork. Allah'ım, ne oldu? Kissy Missy hiçbir şey yapmadı. Hayaletler saldırdı bana. Kissy Missy ablacığım, sen şimdi gel. Şimdi görüşeceğiz biz seninle. Artist. Öyle artist yapmak kolay. Şu kapıyı açalım da gidelim ya. Allah, açılmıyor. Artist. Manyak Kissy Missy. Haha, level tamamladık arkadaşlar. Selam, mükemmel oynuyor. Next. İkinci levele geçelim. Yani biraz Amanda the Adventure'dan bayağı alakasız bir oyun olmuş. İnşallah ikinci level daha zevklidir kardeşim. Allah, minik kapı minik kapı, ben buraya asla sığamam, asla sığamam. Benim kafam bile sığmaz oradan. Allah'ım, ablacığım bana yardım et. Ben kimden yardım istiyorum ya? Gittim Kissy Missy abladan yardım istiyorum. Ama az önce bana saldırmadı. Kissy Missy iyi biri olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Huggy Wuggy'ye göre daha iyi biridir herhalde. Huggy Wuggy o kadar iyi biri değil. Allah'ım, burayı niye böyle yaptınız? Kardeşim kardeşim kardeşim, ne oluyor? Kim bana saldırıyor? Bana kim saldırdı? Kim bana neden saldırdı? Şimdi ne diyor? Exit kapısını bul diyor. Exit kapısını bulalım. Exit kapısı bulunması gereken bir kapı. Şşt, ablacım duvar içinden geçiyor. Burada değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Çok değişik şeyler yaşadığımızı düşünüyorum. Nasıl kaçacağım oğlum ben buradan? Kaçış, Allah Allah. Ablacım sen bana zarar vermiyorsun ama arkada hayaletler bana zarar veriyor. Sen bana yardım edebilir misin? Ablacım. Şşt, bu da artist ya. Artist takmıyor beni. Allah, ne oluyor be, ne oluyor be ablacım. Zarar vermiyorsun diye güvendim sana. Bütün güvenimi boşa çıkarttın ya. Bu kadar ayıp edilmez ya. Şimdi benim şöyle yardımım gerekiyor. Abla sen bana karışmazsan ben şöyle. Ne yapacağım? Nereye gitmem gerektiğini de bilmiyorum ama. Buradan yukarı mı çıkacağım? Şöyle biraz geri gidelim. Hop geri gidelim. Buradan nasıl yukarı çıkacağım ben?
Abi buradan nasıl yukarı çıkacağım ben? Ya ne oluyor, ne oluyor oğlum? Kim saldırdı bana? Oyun beni deli etmeye başladı. Bak ilk level güzel geçti ama Allah, az önce etrafı gördüm. Buradan kafam daha fazla yukarıda gitmiyor ya. Vallahi sinirlerim bozulmaya başladı ya. Açın şu kapıyı gideyim ben ya. Aç şu kapıyı ya. Aç şu kapıyı ya. Bu ne oğlum? Oyunu oynayamıyorum. Niye böyle bir oyun yaptınız? Oynanmıyorsa. Bari kimse bana zarar vermesin. Şuradan kaçayım gideyim ya. Kaçayım gideyim hadi. Level bitti de level bitti de. Niye bana niye vuruyorsunuz? Benden ne istiyorsunuz? Ne yaptım ben size? Selami ne yaptı size ya? Allah'ım yarabbim ya. Gelip bana bulaşıyorlar arkadaşlar. Şuradan kaçayım bari ya. Yardım edin bana ya. Kaldım burada. Allah'ım Allah'ım. Hop hop. Sıkıştım. Ablacım ablacım gözünü seveyim yardım. Böyle sırıtma bana, yardım et. Yok, bu ablanın yardım edeceği yok. Bence oyun biraz bozuk arkadaşlar. Nereye gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum. Hop çık buradan, çık buradan. Yukarıda çıkılmıyor. Başlayacağım böyle oyuna ya. Başlayacağım böyle oyuna. Ben başka oyuna geçiyorum ya. Acilen başka bir Amanda oyununa geçtim. Amanda the Adventurer. Başlayalım hadi bakalım. İnşallah gerçek Amanda oyunudur.
Hi, I'm Amanda.
Müzik gerçek.
And I'm Wooly.
Oha.
And I love apples.
Poli.
Do you like apples?
Oha. Bayağı aynısını yapmışlar. Do you like apple? Tamam yazayım abi. Tamam. Tamam. İşte tamam dedi ki kardeşim daha ne yazayım? Yes mi yazmamı istiyorsun?
I'm allergic to apples.
Aa, yes ya da no yazmamı istiyordu galiba.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
Onun midesine dokunuyormuş Apple.
But we don't even...
Bu sefer bayağı gerçekçi bir Amanda oyununa girdik arkadaşlar. Eğer ki oyunda dursaydık ben kafayı pıtlatabilirdim.
Hi, I'm Amanda.
Yani kafam gidebilirdi benim.
And I'm Wooly.
And I love apples.
Aşırı sinir oldum ya oyuna.
Do you like apples?
Oynanmıyordu ya. Apple diyor. Apple sever misin? No.
I'm allergic to apples.
Bir de şu arkadaşın midesine dokunuyor Apple.
That's okay.
Ne Apple'ından bahsediyorsun ya?
You should never be afraid to try something new.
Ablacığım sen çok kötü birisin.
But we don't even know where the store is.
Çok kötü birisin. Seni gözüm hiç tutmadı ablacığım.
Do you know where the store is?
Red object mi diyor? Green object mi diyor? Pink object mi? Yani buradan tıklayamıyoruz ama pink object diyelim.
You know where the store is?
Red diyelim.
You know where the store is?
Kızma tamam ablacığım ya.
Yeah, that's right.
Yeşil dedik. Yani burada şeyden bahsediyor.
Let's go.
Hangisini tıklamak istediğini burada butonlarla
We're at the store.
It sure looks crowded.
seçim yapıyoruz arkadaşlar.
Bah.
And look, there are apples.
Oyunun biraz çakması gibi çünkü. Yani oyunu oynuyorsunuz ama gerçeği değil tabii ki.
Can you say apple?
Şuraya acayip bir şey yazalım.
Say apple.
Başka bir şey yazalım.
Say apple.
Yani o gerçek oyundaki gibi kızmıyor veya zorla Apple yazdırtmıyor.
Good job.
Şöyle yazalım. Good job.
Now we can make apple pie.
Tabii good job ablacığım. Tamam, buralar geçti. Şimdi bir sonraki kaseti takmamızı istiyor. Birinci. Allah, birinci kaseti tıklanıyor mu yine? Oğlum aşırı saçma bu işte.
Hi, I'm Amanda.
Bu oyun beni...
And I'm Wooly.
Bak bu oyun da beni çıldırtmaya başladı.
And I love apples.
Yanlışlıkla birinci kasete tıkladım.
Do you like apples?
Kasetlere tekrar gitmem gerekiyor benim.
Oyunu yeniden başlattım. <laughs> Çünkü kasetleri tekrar gitmem gerekiyor. Ha, ikinci kaset.
Oh, it's you. Okay, I don't have much time.
Aa, acaba burada şey yapsam gizli kaseti bulabilir miyim?
Whatever you do,
Bulabileceğim pek zannetmiyorum.
Hi everyone, I'm Amanda.
Lamp mı yazıyorduk? Lamp yazıyorduk galiba.
I'm Wooly.
Tamam kardeşim, tamam.
Today we're going to get meat for Grandma.
Edge'e tıklayacağız. Blue Object'e tıklayacağız.
But isn't Grandma a vegetarian?
Muhtemelen yine öyle burada şeylerden soracak.
Can you tell us where the butcher is?
Şıklı, butonlarla soracak. Tamam, blue.
There it is. Let's go.
Ben sizdenim kardeşim. Ablacığım ben seni tutuyorum.
Hello, meat man.
Aman da abla. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ha, yine aynı şeyler ya. Farklı bir şey olmuyor.
Can you tell the meat man what we need?
Aynısını şu an olayı anlatıyorum arkadaşlar. Oyunun kendisinin videosunu çekmişler ve burada oyun diye bize oynatıyorlar şu anda. Şu an bütün olay bu yani. Lamp mıydı?
Tell him what we need.
Tamam, niye kızıyorsun ablacığım, ne yaptık ya?
Tell him what we need.
Tamam, meat al meat.
That's right.
Hemen bana kızıyor ya. Terbiyesiz ya, kafasını uçacağım onu istiyor. <laughs> Manyak kasap yine burada. Manyak kasaptan bir türlü kurtulamıyoruz ya. Kel olan. Kel olan kasap. Bakma sakın öyle koyuna. Terbiyesiz, tekmeyi koyarım kafana. Yok arkadaşlar, burada üçüncü şey gizli kaset gelmiyor. Eve gitmek istediğini söyler misin ablacığım?
It's dark out.
Heh.
Let's go home.
Aynen böyle. Let's go home. Tamam. Hop, eve gidelim.
Knock on the door.
Abla bu tip ne? Tamam abla, kapıya tıklarım. Abla sakin ol biraz. Ablanın kafası iyi değil arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Allah. Allah. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bu da saçmaydı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da videomuzu beğendiyseniz bol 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 like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni 10 kere sevindirmiş olursunuz. Yorum atarsanız ve abone olursanız 100 kere sevindirmiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.